Türkiye'nin en bereketli topraklarından olan ve birçok ürünün yetiştiği Hatay'ın Amik Ovası'nda baharın gelmesiyle ürünler hasat edilmeye başlandı. Reyhanlı ilçesinde çiftçiler tarafından yüzlerce dönüm araziye ekilen kuru soğanda hasat başladı. Çiftçi Hüseyin Elmas 100 dönümlük alana yaptığı soğan ekiminde 500 ton ürün almayı başardı.
Biz sabah 5'ten başlıyoruz. Saat 7.30'a kadar akşam devam ediyoruz. 7'den 70'e herkes burada. Soğan hasadı yapıyoruz. Bu sene soğan dekoltunun az olduğu için işçi çalışmasına biraz sıkıntı var. Buradan soğan hasadı Hatay Reyhanlı'da başlar. Soğan hasadı 4. ayın başından başlar. 11. ayın ortalarına kadar devam etmektedir. Şu an soğanın kilosu 17 lira tarlada. Herkes bu işi yapamaz yani bu meşakkatlidir. Günlük yömyesi dedim ya, burada dekolte düşük olduğu için bu sene az geliyor. Yömye 500 lira 600 lira arası oynuyor. Reyhanlı'da 2 ay kalıyoruz. Şu an burada 100 dönüm var. 100 dönüm var. Ortalama 5 ile çarparsanız 500 ton. 500 ton mal var burada. Yani 500 ton soğan var.
Tarlada kilosu 17 TL'den satılan soğanlar depremin etkilediği bölgeye ekonomik katkı sağlamaya devam ediyor.
Siverek Şanlıurfa'dan gelmişiz. Gördüğünüz gibi çalışıyoruz burada. Soğan işi yapıyoruz, söküyoruz, kesiyoruz, torbalıyoruz. Günlük yömye tarlaya bağlı. Doğrusu tarlaya. Şimdilik tarlalar güzel, ot yok falan yok. Biz yömyelerimiz 500-600'e geliyor yani. Zordur yani bu işi kolay gören belki bazı arkadaşlar var. Gerçekten çok zor. Çok zor yani. Saat 6'dan geliyoruz, 5-6'da geliyoruz. Akşam 6'da bırakıyoruz. 12 saat çalışıyoruz. Şu an havalar serin, biraz rahatlıyoruz. Birkaç gün sonra bir havalar sıcak oluyor, güneşle yerler, topraklar kızarıyor. Yani insan ayakkabısız basamıyor toprağa. Saç gibi oluyor. Yani şimdi o günleri bir yani istemiyoruz ki o günler gele yani. Gerçekten çok sıcak. Binde yani sıcaklık 40 dereceyi geçiyor.
Sabah erken sabah 6'da kalkıyoruz. Kamyonet ve minibüslere binip tarlaya geliyoruz. Soğanları söküyoruz. Burada yevmiye 445 lira civarı bir şey. Güneşin altında çalışmak sabahtan akşama kadar çok zor.
Saat kaçta gelip kaçta gidiyorsunuz?
Sabah 6'da 6.30'da başlıyoruz. 6.30'a kadar yani günün 12 saati tarladayız.